Arkadaşlar, bilgisayarınızdaki virüsleri silebilmek için size ücretsiz ve programsız bir yöntem göstereceğim. Windows R tuşuna basıyoruz. Açılan sayfaya M R T yazıyoruz. Enter diyoruz. Bekliyoruz. Microsoft Windows kötü amaçlı yazılımları temizleme aracı diye bir ekran geliyor. Evet diyoruz. Sonraki hızlı tarama, tam tarama, özel tarama. Biz hızlı tarama diyelim. Bu işlem tamamlandıktan sonra araç size algılanan ve temizlenen kötü amaçlı yazılım, yazılımların raporunu sağlayacak. Bu sayede virüslerden kurtulmuş olacağız.